Ay özlemişim be. İnsan ayrı kalınca anlıyor yemin ediyorum ya. Ne kadar alışmışım evime.
Vallahi babam alınmasın ama ben en çok yatağımı özledim. Enise'nin evinde kanepede yatmaktan bel mel kalmadı.
Vallahi o kadar duygusalsın ki şimdi ağlayacağım.
Ya bizi bırak da sen, sen ne hissediyorsun?
Ben ne diyeyim? Çok mutluyum ya. Babamı göreceğim, evime döndüm.
Hadi içeri geçelim.
Baba.
Çocuklar, canlarım. Döndünüz. Hoş geldiniz, döndünüz. Oh canlarım benim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh. Saniyem, güzel kızım benim.
Babacığım. Çok özledim seni.
Oh.
Babam.
Aslan oğlum, Rafet'im. Hoş geldiniz. Şekerpare. Hoş geldin evine.
Babacığım. Hoş bulduk.
Oh canlarım, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Bundan sonra size evden ayrılmayı yasaklıyorum. Tamam mı ben? Ya nedir bu, benden nefret etseniz de artık ben ölene kadar buradan ayrılmayacaksınız, tamam mı? Yetti bu yalnızlık ya.
Ölme falan. Ne biçim konuşuyorsun baba?
Öyle.
Allah korusun ya.
Evet, deme öyle şeyler.
Allah seni başımızdan eksik etmesin baba. Ya ben <laughs> ya yeni geldik gerçi de şu benim yatağa beş dakika uzanıp geleyim ya.
Rafet. Oğlum ben senin yatağını attım ya.
Ne diyorsun baba? Niye attın yatağımı ya?
Vallahi attım.
E...
Şaka ulan şaka. Hadi geçin bakayım, geçin.
Babam formunda bugün.
Eve gelir gelmez yatayım diyor adam ya.
Ya hayır yatağımı özledim de o yüzden.
Geçin bakayım. Ne oldu Enise teyze de rahat edemedin mi Rafet?
Ah baba vallahi bel mel kalmadı kanepede yat yat yat.
O kadar çok özledik ki seni. Vallahi bak. Ya kıyamam, ne kadar takılmışsındır tek başına kim bilir. Çok tek başına kaldı ya.
Evet evet. Bak yalnızlıktan yüzü solmuş.
Evet çayımız geldi.
Vay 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 Rafet. Sen gecenin bu saatinde evde çay demledin, bir de getirdin.
O şeyden alışkanlık. Enise teyze de çok çalıştı da babacığım sen bilmiyorsun.
Vallahi baba ben o Enise toplama kampında yaptım ki burada hayli hayli yaparım.
Vallahi bravo Enise'ye. Eline sağlık Rafet.
Vallahi eline de çok yakıştı ha.
Bak şimdi.
Ee, nasıl geçti torunumun gösterisi?
Ay baba görmen lazımdı. O kadar güzel dans etti ki.
Hmm.
Ay biter bitmez de Suna'ya bir koşup sarılışı var baba.
Canım benim. E aranız düzeldi o zaman, barıştınız.
Ya evet düzeldi yani. Beni affetti sayılır. Ama hep senin sayende.
Yok kızım, ne benim sayemde olacak? Ben sadece ona kendi kızımı anlattım.
Zaten o kadar çok özlemiştim ki yani birine anlatmam lazımdı.
Babacığım benim kavuştuk sonunda gel.
Kavuştuk güzelim, kavuştuk. Kavuştuk nihayet, nihayet kavuştuk sizinle.
Ve bundan sonra sana asla yalan söylemeyeceğim. Ne olursa olsun zaten ne geldiyse başıma yalan söylemekten geldi.
Evet. Yani iyi, iyi niyetli söyle, söyle tabii ama yine de iyi niyetli de olsa sonuçları böyle oluyor işte. Değil mi babacığım?
Öyle.
Kızlar çayınız bitmiş. Ben size bir çay koyayım ya.
Görüyorsun değil mi? Nasıl atik, nasıl heyecanlı bu konuyla ilgili.
Ara sıra, ara sıra ben...
Yani ben hayatım... Seni gebertirim. Seni geber... Gülme! Seni gebertirim.
İntikam soğuk yenen bir aştır Saniye Hanım.
Unutmamış o yaptığımı.
Unutmamış.
Kaç hafta geçti ya?
Dur ben çayı getireyim gerçekten hadi.
Bu çaydanlığı nereden buldun? Kaldırmıştım ben bunları bazanın altına. Fi tarihinde. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay çok korktum.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Komikti gel. <laughs> Ay Nejat yani tam sırası.
Suna?
Nasılsın Nejat?
İyiyim ben de. Hasta mısın sen? Yorganın altına niye girdin?
Ay yo, yatıyordum, uyuyacağım şimdi o yüzden.
Sana Kayra ile ilgili bir haberim var.
Öyle mi? İyi mi balarım?
Gayet iyi. Hatta seni yanımızda istiyor. Yarın gelir mi diye sordu.
Gerçekten mi? Ay çok isterim, çok sevindim Nejat. Bu ne be?
<laughs> Yorganı neden boğazına kadar çektiğin anlaşıldı.
Üf, aman tamam işte bunu giydim o gecelik. Geç dalgana hadi bekliyorum.
Dalga geçmeyeceğim. Benim için çok özel bir yeri var o geceliğin. Ya da işte adı her neyse. O geceyi hatırlatıyor bana. Senin üzerinde görmüştüm ilk defa onu. Sabahında da bana ahtapot gibi sarılmıştın.
Utandıracaksın illa yani, tamam.
Utanma. Bana hatırlamak iyi geliyor geceyi.
Bana da.
O zaman yarın bizi bekletme, çabuk gel.
Tamam tamam ben erkenden hemen gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın. Üf, alacağın olsun dedikoducu Melahat. Hep senin yüzünden. Nasıl yani?
İnsan özleyince pencere önlerinde bekliyor böyle. Hoş geldin.
Ne oldu?
Günün en güzel manzarasına bakıyorum şu an.
Benimki de öyle.
Madem öyle niye yüzün asık?
Aman önemli değil ya. Mahallede küçük bir tatsızlık yaşandı o kadar.
Ne oldu?
Ya bazı tipler gelmiş bana tavır alıyorlar. Aptal aptal konuşuyorlar bir şeyler bir şeyler. Ben onlara ağzının payını vermesini bilirdim de. İşte.
Kızdırmışlar seni. İyi olmuş. Sinirlenince çok güzel oluyorsun çünkü. Ne oluyor?
Bazen hala evli olduğunuzu unutuyorsunuz Nejat Bey.
Tamam ama yarın boşanıyorum. Bekar bir adam sayılırım artık.
O zaman boşandığınız zaman görüşürüz. Ben gideyim Kayra'yı uyandırayım.